Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle birlikteyiz arkadaşlar. Acil bir şekilde, normalde bugün video çekmeyecektim biliyorsunuz, Twitter'dan bir duyuru yapmıştım. Ama böyle acil bir düşüş olunca bir bilgilendirmek istedim. Kanala abone değilseniz abone olup yayına like atıp yorum atarsanız, destek olursanız memnun olurum arkadaşlar. Müsait olmadığımda Twitter ve Telegram'dan bildirimde bulunuyorum. Mutlaka beklerim. Mesela sabah uyandım, ödev verdim. Dedim ki arkadaşlar BTC günlük grafikte akşam doji yıldızı oluşturdu falan filan. Günlüğe şöyle bir gelelim, akşam doji yıldızı. Umarım günü bu şekilde kapatmayız. Çünkü eğer günü bu şekilde kapatırsak akşam doji yıldızı hani biraz daha şey işleyebilir gibi duruyor. İşleme formasyonu çalışır gibi duruyor. Dediğim gibi müsait olmadığımda Twitter, Telegram üzerinden bildirimde bulunuyorum. Şöyle baktığımda aslında biz yanlış hatırlamıyorsam ya salı günü ya çarşamba günü bir paylaşım yapmıştım. Ve demiştim ki en perşembe bilemediniz en geç cuma günü bir düşüş bekliyorum piyasada. Çünkü arkadaşlar çok aslında bunu bilmek için çok analizci olmak da gerekmiyor. Çünkü neden? Hani çok fazla şişti. Son dönemlerde çok fazla yükseldik. 9 gündür arda arda yeşil günlük mumlar yakıyoruz BTC'de. O yüzden bir düşüş olması kadar bence normal bir şey yok. Yani ben şu an bu düşüşü çok normal karşılıyorum. Nereye kadar? Günlükte bakalım. Şöyle günlükte RSI zaten çok fazla şişmişti. Şu an 62'lerdeyiz. 4 saatlik RSI'ye baktığımda da 50'ye test ediyoruz şu an. Hareketli ortalamalar bazında değerlendirdiğimizde BTC'yi. Şöyle bakalım BTC hareketli ortalamalar bazında. Yani 36.500 ilk böyle bizim güzel destek alanımız. Şu an bak MA20'nin altında mum kapatıyoruz 4 saatlikte. MA20'nin altında kaldığımız sürece yani ortalama 39.000. Burada minör bir destek alanımız vardı 39.300 çalıştı. Ama şu an alta doğru kırdık. Alttaki minör desteğimiz 38. 38'in altında biraz daha majör diyebileceğim. Yani 36.500 desteği var. Yani çok aşırı bir majör destek değil ama güzel bir destek. 36.000, 36.500. Bu grafiği bu arada arkadaşlar burada canlı olarak oynatabilirsiniz Twitter'da. Bununla ilgili nasıl canlı oynatabileceğinizle ilgili de bir video hazırlamıştım. Nerede o benim video? Yani grafiklerimi nasıl canlı olarak oynatabilirsinizle ilgili. Evet, şurada bir videom var. Hani mobilden de canlı olarak oynatabilirsiniz. Anlık olarak görebilirsiniz grafik nerede ne değil. Şimdi 4 saatlikte yükselen bir trend var. Şimdi arkadaşlar bu yükselen trende herkes farklı bir şekilde veriyor. Neden? Şöyle söyleyeyim. Logaritmik ve lineer grafik var. Bunlardaki yüzdesel ölçekliklere göre değişen bir grafik biçimi. Logaritmikte baktığımda yanlış hatırlamıyorsam kırıldı. Bak logaritmikte görüyorsun fiyattaki oranlar biraz daha değişiyor. Logaritmikte şu an yükselen trendimiz 4 saatlikteki yükselen trendimiz kırıldı. Ortalama 38.800'e denk geliyordu. Şu an o kırıldı logaritmiye göre. Lineer grafiğe göre baktığımızda henüz test bile yani şu an tam olarak test ediyoruz hatta. Şu an tam olarak test ediyoruz lineer grafiğe göre de. Yani ortalama 38 minör, 36 bir destek alanımız. Günlük grafikte bakalım hareketli ortalamalar nereye gösteriyor.
Günlük grafikte de evet MA 100'den red yedik. Altta MA 50, MA 20 seviyesi oralarda 34.000 bandını gösteriyor. 34.000 35.000 bandını gösteriyor o seviyelerde. Bakalım inşallah oralara hiç gelmeden kendisini toparlar diye ümit ediyoruz. Bollinger orta bandının altındayız. Potansiyel hedef alt band 37.500. Orta bandın altında kaldığımız sürece orta bantta şu an 39.300 bandına denk geliyor hemen hemen. Böyle hızlıca bir analiz yapmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Acil bir şekilde sizleri bilgilendirmek için. O yüzden biraz hızlı konuşuyorum. Şöyle başka hangi MACD zaten sat sinyali vermişti. Momentum zayıflamıştı. Uyumsuzluklar vardı. Yani benim çok şaşırdığım bir düşüş değil arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Çok şaşırdığım bir düşüş değil. Beklediğim bir düşüş. Bunu da zaten hani Twitter'dan, Telegram'dan takip edenler biliyordur. Hani en kötü dedim 41'i 42 zorlar belki. Ama oradan sonra uyumsuzluk çalışır diye konuşuyorduk. Uyumsuzluk şu an için çalışıyor. 38 ilk destek alanımız. Onun altında da minör bir destek alanı 38 bu arada. Onun altında da biraz da 36.500 desteği, 36.000 desteği var. Bilginiz olsun. Şöyle günlükte bir iki duruma da bak günlükte tam böyle akşam yıldızı dojisi gerçekleşiyor gibi. Umarım gerçekleşmez çünkü çok iyi olmaz akşam yıldızı doji mumu tam olarak böyle gerçekleşir. Şurası belki biraz daha büyük yeşil olsa daha iyi olurdu. Yeşili bir mum, daha sonra momentumun zayıfladığını gösteren gitgellerin olduğu bir gün ve ince bir çizgi, yani gerçekten gitgelin olduğu bir gün kapanışı ve ondan sonra sert bir gün kapanışı alta doğru kırmızı bir şekilde hani düşüşün biraz da olabileceğini gösteren bir akşam doji yıldız mum formasyonudur. Kesin %100 çalışır demek kesinlikle doğru değil. Hiçbir formasyon %100 garanti çalışır demek doğru değildir arkadaşlar. O yüzden lütfen destek ve dirençlere sadık kalın. Destek ve dirençlerin dışında işlem açmayın. Şu an için ben ne yaparım? 36.000 36.500'de bir deneme yapılabilir arkadaşlar. 36.000 36.500'de deneme yapılabilir diye ekleyeyim. Dominans grafiğine bakalım altcoin'ler adına. Dominans grafiğinden işte istemediğim senaryo bu. BTC düşerken dominansın düşmesi. Para USDT dominansa akıyor. USDT dominans bayağıdır bir düşüşteydi. Onun düzeltmesi geliyor. USDT dominansın şöyle bir düşen trendi var. Mutlaka takip edin. Evet, onu da kırmışız zaten. Evet, hatta kırıp ben kaçırdım mesela, bunu görmemiştim. Görsem büyük ihtimal uyarırdım sizi. Bu tür şeyleri görürseniz lütfen bana da söyleyin. Çünkü ben de 7/24 ekran başında takip edemiyorum. Düşen trendini kırmış. İlk olarak şurayı test etmek isteyebilir. Eski bir yükselen trendi var buradan. Orası da ortalama nereye denk geliyor? 4.39, belki 4.39'lara 4.35'lere yükselip oradan bir ret yiyebilir. Bitcoin dominans grafiği düşüş beklediğim bir grafikti. Bunu zaten Twitter'da daha önce analiz floodlarında paylaşmıştım biliyorsunuz. Düşüş bekliyordum buralardan. Nitekim düşüş de geldi. Bir iki gün altcoin'lerde biraz fırsat yakaladık. Sonra tekrardan BTC'nin kendisini salmasıyla birlikte hepsi kendisini şu an için salıyor. Salsın bakalım. Alta doğru destekleri verdim. Yukarı doğru da dirençlerimiz arkadaşlar 41.000 bandı. Daha sonra 42. 42 çok aşırı sağlam bir direnç değil. Biraz böyle 43-44 biraz daha sağlam bir direnç olduğunu söyleyebilirim. Şu an için BTC'de takip etmeniz gereken seviyeler bunlar. Desteklerin ve dirençlerin dışında kesinlikle işlem açmayın.
Twitter ve Telegram'dan müsait oldukça bildirimde bulunmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Bol bol kazançlar diliyorum. Videoya yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.